Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. Yüz gün boyunca top birde olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Sokakta bağlantılı işlerden mamiyle kurtardıktan paçayı. Ondan peder cezadayken para yaptım, düşürdüm suçlamayı. Beraatine karar verdi hakim, ertesi gün koşturduk parayı. Vereceksin önce parayı, çık oynamaz zaten aşayı.
Dışı atla yurt içiyle irtibat halinde. Bu kadar trafik yoktur kekem İstanbul'un çıkışı saatinde. Era yedi Capone görülmez gündüz görülür polisten beş dakika önce olay mahallinde. Altın kelebekten oldu basına yansıyan yaptığı son icraatinde.
Tamam gel gel.
Şakallı araç hareket halinde. Toplam iki emanet bulundu olay mahallinde.
altmış, altmış bir
Era yedi Jeffrey bıraktım çok fazla keder kekem benim mazimde. Altı altı yaptım yok kıskanma silahlı bir talimde.
Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. Yüz gün boyunca top birde olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Eliyle taranlar var. Bizi hala hep sananlar var. Herhangi bir cep telefon yok. on iki aranmam var. Cesurlar motor hattı, kral biziz yok hiç abartı. Bugün kalem kırmak için kırmıştım yedi tanesim kartı. Boşuna işim değilsen deleme, vakit nakittir yok erteleme. Senin ekibinde topluk var çünkü bıçağımız bile kelebek. Yanımda altı tane kardeş var, bu yüzden işim yok bir six pack'le. Fatih'in ordusu gezer atla, benimkisi X-Pax'le.
Sağlam sallarsa, kim kimi kırarsa, ben dişimi kırarım bu göt olanı hassa. Oku ada parsel ve beş bin dönüm arsa. Gezdireyim seni eğer dolaşasın varsa. Sendeki adamın kelimden kime kadar, sen ünlüsün abinde top senin kadar. Ben tek gece oturdum her şehire yalan kızdım mı öyle mi sikime kadar. Bittim mi canım bittiyse tamam ama siktir git burada var kolaya radar. Benimle olmayan kazanamaz artık bunu da öğretecek ne zaman.
Amsterdam'dan kok ister bol yakında amcalardan inten. Dedim era yedi kapon asist cep çatallar trapole. Kekemle line almak için gaz. Domdomun yüzde siyah kas. T-Max'im siyah bir de var. Yaptım çizerek
Gördüm.
Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. Yüz gün boyunca top birde olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle
Tamam, lamba bir. Nice shot. Shot.
Kork Interpol yakında amcalardan Interpol.
Helal.
Dedim ve Era yedi Capone.
Kör vuruyor adam beni.
Kekemle line almak için gaz. Domdomun yüzde siyah kas.
Of.
T-Max'im siyah bir de mat. Yaptım çizerek serena.
Helal lan Reyna.